Hepinize aloha arkadaşlarım. Bugün The Ordinary'nin bu iki ürününü sizlere tanıtacağım ve deneyeceğiz beraber. Zaten ben denedim. Bir zamandır kullanıyorum ve öyle yorumumu yapacağım. Yani öyle reklamla almadım. Direkt kendi paramla aldım yani. İnanmıyorsanız da şuraya koyuyorum alışverişimin ekstresini. Bu yıl ki vision board'umu hazırladığım zaman bu ürünleri koymuştum. Şuraya da fotoğrafını koyarım. Sadece bu ürünler olacak diye bir kaidem yoktu aslında. Yani genel olarak cilt bakımına daha önem vermek istediğim için oraya bir cilt bakım ürünü koymuştum. Ama The Ordinary markasını çok ama çok ama çok beğeniyordum. Çok merak ediyordum. Çünkü hep Amerikalılarda görüyordum ve ben tam bir Amerikalı delisiyim. Yani Amerika'daki insanlar ne yapıyorsa onu yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Çünkü Amerika'yı çok seviyorum. E bu şimdi şey gibi olacak değil mi? Yani Amerika'ya başvuranların TikTok'ları falan izleniyormuş ya. Onunla alakası yok. Başvurmadım arkadaşlar. Yani başvurursam sizlere haber veririm ama şu anda öyle bir durumum yok. <laughs> Ben yeni geldiğini öğrenen ilk kişi falanım büyük ihtimal. Çünkü Sephora'ya girdiğimde bunları görünce böyle bayağı şok olmuştum. O yüzden dedim ki hemen alıp denemeliyim. Denedikten sonra da paylaşmalıyım fikirlerimi. Ve daha bir sürü makyaj ve cilt bakım ürünü deneyeceğiz sizlerle beraber. Merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın. Onları da deneriz eğer bende varsa, yoksa da alırız deneriz. Bakalım. Şimdi ilk olarak bu ürünü deneyeceğiz sizlerle beraber. Bu bir Caffeine Solution. Şöyle göstereyim. İçlerinden bu arada şöyle minik kitapçıklar çıkıyor. Böyle. Ürünle alakalı bütün bilgiler yazıyor. Türkçe yazmıyor ama İngilizce yazıyor. İngilizcesini okuyarak da nasıl uygulayacağınızın bilgisini edinebilirsiniz. Ben öyle edindim. Bu dediğim gibi kafein serumu. Bu ne işe yarıyor? Tabii ki de göz altlarımızın, morluklarımızın geçmesini sağlıyor. Ve cidden benim göz altlarım aşırı kötü olmuştu. İnanmıyorsanız da şuraya bir yere görselini koyarım. YouTube kanalıma video çekerken yirmi dört saat uyumama çekmiştim. Ve göz altlarım cidden şöyle gözüküyordu. The Ordinary'nin bu serumunu şimdi süreceğim sizlerle beraber. Bu cidden çok işe yarıyor. Ben bunu kullandım bir beş gün falan herhalde. Düzenli bir şekilde kullandım üç beş gün. Ve bariz fark vardı. Yani üç beş güne rağmen bariz fark vardı. Ve cidden benim göz altlarım çok yorgun. Hani genetik bir yorgunluk var göz altlarımda. Annemin de öyle. O yüzden benim için gözaltı çok ama çok ama çok önemli. Değdirmemek için böyle sürersem gözüme değer diye korkuyorum. O yüzden ilk parmağımı alıyorum. Şöyle pıt pıt. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan şöyle şöyle alıp ısıtıp parmağımla sürüyorum. O da zaten öyle yazmış. Yani sadece göz çevrenize sürün. Yani gözünüzün altına demiş ama üstüne de sürün. Çünkü üstünde de benim morluklarım var. Yani çok garip bir şekilde gözlerim aşırı yorgun. Ve cidden gözlerime iyi gelen tek ürün. Yani bu zamana kadar bir sürü göz ürünü denedim. Ee, bir bu iyi geldi. Bir Yves Rocher'inki iyi geliyordu. Ama onu da hani bıraktım artık. Çünkü bir yerden sonra hep stabil kaldı gibi hissettim. Yani bir yerden sonra iyi gelmiyor.